Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Evinizde hayvan besliyorsanız hani sürekli derler evin bereketi kaçar diye. Hani böyle bir şeye mahal vermemek için bu yazdığımız kağıdı bir çıktısını alıp bilgisayardan evinizde herhangi bir yere koyun. Evinizin bereketi nasıl bir kısmeti daha fazla açılacaktır. Ayrıntılı bir çalışma isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Her konuda yardımcı olur. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü çalışmamız iş yerinizde rızıkların açılması, bereketlerin açılması için yapılan bir çalışmadır. Çok değerli bir çalışmadır aynı zamanda. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı bilgisayar çıktısı olarak alın ve evinizin, iş yerinizin yakın bir yerine toprağa gömün. Kısa sürede olumlu etkilerini göreceksiniz de. Ayrıntılı bir çalışma yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.